Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bu nohutları bu delikten geçirmeyi çalıştırın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir türlü geçiremedim. Arkadaşlar bir türlü geçiremedim. Ya öf.
Ne?
Heh, bir tanesini geçirdim. Aferin sana Umut. Arkadaşlar siz yapabiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Ne? Ay tuvalete girdim arkadaşlar. Geldim. Az kalsın girecekti ya. Neyse arkadaşlar boş ver. Aa! Oldu ya. Arkadaşlar siz yapabiliyorsunuz. Aa, geçirdim bir tane daha. Aa, bir tane daha geçirdim. Hadi şunu geçir. Bir tane daha geçirdim. Ya geçtim artık arkadaşlar. Ne? Ay arkadaşlar çok yoruldum ya. Oraya gibi konuştum. Kaç tane geçiriyorum ya? Aa, bir tane daha geçirdim. Toplam 5 tane olmuş. Aa, bir tane daha geçirdim. 2 tane kalmış daha. Şunu bitirirsem.
Dur.
Ay ne oluyor? Ay arkadaşlar korkuyorum. Arkadaşlar siz getirebilirsiniz ya.
İki tane kaldı toplam. Toplam iki tane kaldı. Kaç tane getirdim? <laughs> Ay olmuyor. Nefret ediyorum bu oyuncaktan. Ya az kalsın gelecek de. Ay. Aman da bir tane daha geçirdim. Ne? Kimse, evet, kimse görmedi değil mi? Ay ay. Şimdi ablamı çağıramayayım. Abla gel, bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Kaç tane getirdim bakalım, sayalım. Hemen şuraya böyle sıralayalım. Evet, sıraladım. Şimdi sayalım. Sayıyorum. 1,
2,
2,
3.
3, 8. Toplam 8 tane geçirmişsin Umut. Aferin sana.
Aa!
Alkışla kendini.
<laughs> Aferin sana Umut.
Kendine aferin diyor. Bir tane daha oynamak ister misin?
Evet.
Tamam. Okey.
Biz sonraki tura geçiyoruz arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım. Ablam tutuyor kamerayı. Ay bir türlü girecekti. Girsin bir tane ya. Ay çok zormuş ya. Aa, iki tane de buradan soktum. İki tane birden soktum arkadaşlar. Hadi bir türlü giysin. Siz bu oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ay. Nohutum düştü. Kahretmesin arkadaşlar. Abla nohutumu versene.
Tamam, veriyorum. Alayım. Tamam. Ah bakalım.
Teşekkür ederim abla. Ablam da son iki tane. Acaba bunu sokacak mıyım?
Son bir tane. Hile yapacağım ben arkadaşlar. Kimse görmedi arkadaşlar. Kimse görmedi değil mi? Gördüyse kızarım he. Bu tur da bitti ya. Ablamı çağıracağım. Abla ta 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 ta. Fındık gel.
Geldim. Heh, tamam geldim. Ne oldu? Bitti mi?
Bitti.
Oo, güzel. Alkış sana. Alkışla kendini.
Yaşa Umut, yaşa Umut, yaşa Umut, yaşa Umut.
Tamam lan, havalara girme. Yeter bu kadar.
Aferin. Çok ablayı başardık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.